Hop, selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bayağı iyiyim arkadaşlar. Bugün sizler ne yapıyoruz? Bugün Car Parking Multiplayer oynuyoruz arkadaşlar. Bugün bu oyunda oyuncak arabalarımı yapacağız. Fast ve Grand hatırlarsanız orada yapmıştık. Şimdi ben bir kamerayı açayım, tamam mı arkadaşlar? Bekleyin siz bir. Göstereceğim arabaları. Sonra yapacağız. Toros var arkadaşlar. Bir de Toros nasıl yapacağız onu da bilmiyorum. Herhalde aklıma şu geldi. Toros abi şuradan alacağız yani. Toros değil, bildiğiniz BMW yani arkadaşlar. Bildiğiniz BMW'yi alacağız yani. Bakın şunu alacağız yani. BMW E30 mudur F30 mudur tam bilmiyorum. O modelleri hiç bakmam ben öyle. Ama BMW'ye bakarım yani. Tek modeli biraz unutuyorum. Tamam, abone olup like atmayı unutmayın. Daha başlatacağım şimdi. Tamamdır arkadaşlar, bakın şimdi arabamızı göstereyim. İlk arabamız. Plakasına pek de uğraşmayacağım. Toros. Plakasına pek de uğraşmayacağım. Tamam. Böyle hızlıca hemen geçelim biz bir. Evet, şimdi ne yapacağız? Şuradan ben bir tane alacağız, tek maviye boyayacağız. Al bunu abi. Biraz sesini de açalım biz. Al şöyle, tamam. Şimdi bunu maviye mi boyayacağız? Evet. Böyle bir saniye lan. Perdeyi örtmem lazım arkadaşlar. Lan perde yok ya. Aman boş verin, tamam. Bu kadar abi yani. Bu kadar. Şimdi ben bir diğerini de geçireyim. Tamam bu. Allah dur. Tamam arkadaşlar, bu halloldu. Bekleyin şimdi. Evet arkadaşlar, hemen buradan yeni aracımıza bir geçelim. Tabii Tofaş. Ben bunun kargo videosunu yapmıştım arkadaşlar, bilirsiniz. Kargo açılım videosunu yapmıştım. Tamam, şimdi bunu bir beyaza boyayacağız. Plakayı başka bir videoda ya başka bir günde yaparım. Nerede lan bu Tofaş? Oğlum şu Tofaş'ı almadık mı? Aldık. Ben mi geçtim acaba? Dur bakayım. Neredesin Tofaş? Tofaş çık ortaya Tofaş. Heh, buradaymış. Benim başlarda olduğum unutmuşum. Pardon, kendimi de göstermeyeyim öyle. İnşallah gözükmemişimdir. Şimdi bekleyin biraz. Tamam. Şimdi ne yapalım biz buradan arkadaşlar böyle. Beyaz mıydı? Beyaza boyatacağız. Tamam, bitti. Ben böyle durdurmadan yapayım en iyisi arkadaşlar. Daha iyi. Şimdi şöyle biraz büyüt. Al şunu kenara. Al Supra'yı. Supra tabi biliyorsunuz. Yaptık. Yaptık mı yaptık yani arkadaşlar. Supra'ya bir geçeyim ben buradan. Supra'ya bir geçiş yapalım. Supra neredesin? Supra, Supra, Supra. Lan Supra neredesin? Heh, gel lan. Supra'ya geç, Supra'ya geç, Supra'ya geç. Tamam, bunun rengi biraz uğraştırıcı gibi bir şey ama çok da uğraştırmıyor yani.
Bunun rengi biraz öyle yapalım. Bunun rengi hep solmuş renk arkadaşlar, o yüzden böyle yaptım, yoksa niye yapayım yani. Lan bir Supra'nın önünü. He tamam. Tamam ya. Boş ver. Evet, diğerine bir geçek. Neydi lan diğeri? Ha, Nissan değil mi? Nissan. Nissan GTR 34. Tabii ben bunun da videosunu yapmıştım. Bayağı arka bayağı benzetiyor kendisini. Şöyle bir renk alacağınız. Sonra buraya arkadaşlar aha da buraya böyle dokunuş ekleyeceğiniz. Tamam. Sonra böyle büyütün. Biraz böyle büyütün. Tamam. Lan abartma, abartma, abartma. Tamam ya da abart. Bir şey olmaz. Düt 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 düt. Parçalar. Oha, bu ne hayvan kadar bir şey. Bize böyle yapışacak bir şey lazım arkadaşlar. Aha bu. Aha bu, tamam. Siyaha boyat. Tamam. Bunu ben bu arada sattım arkadaşlar. Arabalar falan bayağı iyi oldular. Şimdi sıradaki ne lan? Al şunu şöyle. Sıradaki Camaro arkadaşlar. Camaro. Enes Batur'un arabası. Bakın şöyle göstereyim hatta. Lan, heh. Bakın kaputu bile açılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Kaput açılıyor. Neredeyse 5 dakikası geçmiş. Bizim 3 tane araç kaldı zaten. Yok, 4 tane. Tamam. Araba lan, araba güncelleme değil. Lan lan lan, yanlış şey yaptım, dur. Buradan arkadaşlar ne yapalım böyle. Camaro neredesin? Camaro. Camaro, sarı Camaro. Ha burada. Geç bakalım. İnşallah yüzüm gözükmemiştir arkadaşlar. Şimdi bunu bir kırmızıya boyatacağız. Vay be, ben arkadaşlar bu Car Parking'e ilk başladığımda var ya arkadaşlar. Ben giderdim. Neyse gösteririm bir tane araba. Arkadaşlar o arabayı alırdım, tamam mı? Rastgele bir tane yapardım abi böyle aynen. Aynen şu an Camaro'yu yapıyoruz ya. Vay be. Ne zaman he. Ne güzel bir zamandı o zaman.
Kopyala şimdi bunu. Bunu da yana koymam lazım lan. Oğlum. Hayır, gel buraya, gel gel gel. Lan neredesin oğlum, gözükmüyor. Suratımı da göstermek istemiyorum yani ondan. Aynen arkadaşlar, böyle yapardım he. Aynen. Ama tavanı geçerdi yani. Bu tavanı geçmiyor. Bu yapımın. Tavanı geçse var ya. Aslında fena iyi olurdu ha. Sadece tavanı geçmemesi sorun. Bu arada arkadaşlar böyle arabaları görürseniz benimdir yani. Haberiniz olsun. At şunu şuraya. Neymiş? Bentley. Rolls Royce Bentley mi? Bentley, evet. Ben Bentley'i bazen Rolls Royce'la karıştırıyorum ya. Niyeyse. Bentley de altlarda olması lazım. Çünkü ben aldım diye hatırlıyorum Bentley'i. Ha, burada burada. Pardon, yanlışlıkla karıştırmışım. Gel bakayım buraya. Of abi. Bu var ya arkadaşlar, bakın. Bu yapılır, bu yapılır. Lan. Aman boşver. Bu yapılır bu arada, bu yapılır. Hem de mükemmel modifiye yapılır arkadaşlar. Bir beyaza boyayacağız. Tamam. Parçalara girin. Parçalar. Ne lan bu? Heh. Tamam. Parçalardan bunu böyle siyaha boyayın. Tamam. Bakalım nerede bulabiliriz? Hangisiydi? Bu. Bu değil mi? Evet, bu. Komple bu. Bunun olması lazım. Tamam arkadaşlar, şimdi alt parçaları geçin. Ha, bu. Tamam. Oğlum gövde kötü. Neyse aman boş ver. Tamam arkadaşlar, bitti zaten ya. Bunun neresi? Bunun neresi zordu yani? Ha, dur, bir de arkası var. Arka tarafını yapmadık lan. Aa, arka tarafı da bu arkadaşlar. Ve bitti ya, bu kadar yani. Bu kadar. Babalık. Bitti yani. Dur bakayım, 8.52. Son iki araç kaldı. Okey, güzel. Son iki araba kaldı. Biraz şöyle. Tamam. Son iki araba kaldı arkadaşlar yani. Bunları da bir de satış videosu da koyarım, merak etmeyin. Satarız bunları. Bir tane başka videoda. Şöyle göstereyim. Bu arada rüzgarla kırıldı yani ondan. Biz rüzgarsız yapacağız. Sonra da Bugatti kaldı. İnşallah bu Bugatti'nin komple yeri olur. Bu böyle. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek isterim. Basın abi arabalarınızı. Aynen böyle basın. Eşit derecede olması lazım. Bak 17 17, tamam, bitti. Benim arabada basık ondan. Basık mı basık. Tamam, bu sarı zaten. Sarı rengi uygun. Buna yapacak bir şey var mı? Gövdeler var abi. Gövdeleri yaparız, bitiririz yani. O kadar. Şöyle bir bakalım. Hangisi lan bu?
Ya şu olacak ya da yok. Bu ne yapak? Bu biraz benziyor. Olur. Bir de arka tarafına bakalım. Arka tarafı biraz çıkık olması lazım. Tamam, bu tamam abi. Yeter herhalde. Rüzgarlık da koyak lan. Rüzgarlıksız olur mu ki? Tamam, bunu koyalım biz. Ha, bu kadar abi yani. Bana bu kadar. Al bunu, tamam, bitti zaten. Son bir tane kaldı. Kaç dakika? 10 dakika olmuş. Bugatti gelsin. Bugatti son zaten. Bugatti'yi de yaptık mı bitti. Bugatti en sonlarda bir yerde yok. Burada. Komple kırmızı olacak yani abi, bitti. Bitti yani. Lan. Aa. O zaman biz rengini boyayalım. Ha, oldu lan. Oha, tamam. Arkadaşlar zaten buna bir şey gerekmiyor, o yüzden bu kadar yani. Siz abone olun. Like atın abi. Tamam, ben şöyle göstereyim. Abone olup like atın arkadaşlar, tamam mı? Böyle videolarda görüşürüz. Bay bay. Lan.